Smooth XS, Smooth X2, Smooth Q3 ve Smooth 5. Peki cep telefonunuz için hangisini satın almanız gerekiyor? İşte bu videoda tam da bu sorunun cevabını bulacağız. Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda kafalarınızın çok fazla karıştığını düşündüğümden şu an piyasada yer alan bu 4 gimbal için bir rehber videosu hazırladım. Eğer hazırsak başlayalım. Öncelikle Zhiyun'un Smooth serisi hakkında birkaç bilgi vereyim. Smooth serisi X, Q ve sayısal değer olarak 3 farklı gruba ayrılıyor. X serisi tamamen amatör kullanıma yönelik olarak tasarlanmış bir seri. Q serisi orta segment kullanıcı ve giriş seviyesi kullanıcı olarak tasarlanmış bir ürün. Sayısal değer olarak ki şu anda piyasada Smooth 5 var, profesyonel seri cep telefonu gimbal'ı diyebiliriz. Amatörden profesyonele doğru gidelim. İlk konumuz Smooth XS. Smooth XS temelde iki açılı bir gimbal, yani pan açısı ve roll açısı mevcut. İki açılı bir gimbal olduğu için modları daha az. Bununla beraber amatör bir gimbal olduğu için üzerine çok daha az tuş yer alıyor. Buradaki anahtar kelime uygun fiyatlı bir gimbal olması. Yani cep telefonunuz aşırı pahalı bir telefon değilse veya bu çekim işlerine yeni yeni başlıyorsanız ve daha amatörseniz ve paranızı sonuna kadar böyle pahalı pahalı bir gimbal'a harcamak istemiyorsanız Smooth XS tam size göre olacaktır. Bununla beraber 26 santime kadar uzayabilen kolu sayesinde sanki bir selfie çubuğu kullanıyormuş gibi çekimler yapabiliyorsunuz. Yani daha dar alanlarda bu şekilde çekimler yapmak yerine selfie çubuğunu kullanarak çok daha geniş alanları çekebiliyorsunuz. Örneğin bir tatildesiniz ve arka planda güzel bir manzara var ve bunu titreşimsiz bir şekilde videoya aktarmak istiyorsunuz. İşte Smooth XS bunun için yapıldı. Zhiyun telefon gimbal'ların en güzel özelliği illaki bir yazılıma ihtiyaç duymuyor olması. Yani dilerseniz telefonunuzun kendi programını kullanarak, yani kendi kamerasını kullanarak da işlevlerini kullanabiliyorsunuz. Tek kullanamayacağınız işlev sol taraftaki wide tele switch'i, yani yakınlaştırma uzaklaştırma switch'i. Bunu kullanmak için illaki cep telefonunuzda ZYCam uygulaması yüklü olması gerekiyor. Özetleyecek olursak amatörseniz, telefonunuz böyle çok pahalı bir telefon değilse, orta halli veya giriş seviyesi bir telefonsa, video işlerine yeni başladıysanız ve çok fazla gimbal'a para yatırmak istemiyorsanız Smooth XS gayet mantıklı bir tercih olacaktır. Sırada Smooth X2 var. 2'den de anlaşılabileceği gibi X'in yeni versiyonu diyebiliriz buna. Az önce XS için söylediğim her şey bu gimbal için de geçerli. Sadece üzerinde oynanmış bazı farklar var. Bununla beraber en temel özelliği üst kısmına yerleştirebileceğiniz dolgu ışığı. Bu dolgu ışığı telefonunuzun flaşından çok daha iyi bir aydınlatma sağlıyor. Özellikle akşam çekimlerinde veya karanlık bir ortamda çekim yapacaksanız böyle parıl parıl bir ışık karşılıyor sizi. Paket içerisinden 4 tane filtre çıkıyor. Dilerseniz bu filtreleri kullanarak da ya da jel de diyebiliriz buna, farklı ışık şekilleri yaratmak mümkün. Böylece çekimlerinize farklı efektler de katabiliyorsunuz. Yeni nesil telefon gimbalları özellikle Instagram, TikTok gibi dikey kadrajlı çekimler yapmak için de oldukça ideal. Örneğin Smooth X2'de mod tuşunu 3 kere basarak dikey kullanıma geçebiliyorsunuz. Böylece illa yatay çekip sonradan çevirmenize gerek yok. Rahat rahat sarsıntı olmadan dikey videolarda bu ürünlerde çekebiliyorsunuz. X2 yine XS'de olduğu gibi iki açılı bir gimbal, yani buna da bir amatör gimbal diyebiliriz.
Peki XS mi almalı yoksa X2 mi almalı? Tabii ki X2 daha yeni bir gimbal olduğu için X2 almak çok daha mantıklı. Ama tabii ki ikisinin arasında bir fiyat farkı var. Bu yüzden eğer ki bütçeniz kısıtlıysa Smooth XS de gayet mantıklı bir tercih. Sıradaki konumuz Smooth Q3. Q3 3 eksenli gimbal'ların başlangıç seviyesi gimbal'ı. Yani ne tam bir amatör gimbal ne de tam bir profesyonel gimbal, tam ikisinin arasında kalıyor diyebiliriz. Birkaç temel özelliğinden bahsetmek gerekirse üst kısımda dahili bir dolgu ışığı yer alıyor. Dolgu ışığını hem selfie çekerken kullanabiliyorsunuz hem de karşı tarafı videosunu çekerken kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda her bastığınızda ışık şiddetini otomatik olarak değiştirebiliyorsunuz. 3 açılı bir gimbal olduğundan tüm modları kullanmak mümkün. Yani bu da size daha fazla yaratıcı çekim sağlıyor. Bununla beraber yine dikey ve yatay kadraja sadece arka tuşa 3 kere basarak geçiş yapabiliyorsunuz. Zhiyun'un yeni nesil telefon gimballarının hepsinde olduğu gibi Smooth Q3'te ZY-Cam uygulamasını kullanıyor. Peki asıl soruya gelelim. Smooth Q3'ü kimler almalı? Cep telefonuyla video çekimi konusunda amatörlükten profesyonelliğe doğru ufak bir geçiş yaptıysanız ve videolarınızın çok daha kaliteli ve çok daha az titreşimli olmasını istiyorsanız, ki bunun nedeni 3 tane motor olması, o zaman Smooth Q3 tam size göre olacaktır. Burada yine cep telefonunuz ön plana çıkıyor. Eğer çok pahalı bir telefonunuz varsa ve sinematik videolar çekmek istiyorsanız Smooth Q3 size yetersiz gelmeye başlayacaktır. Ama özellikle orta segment bir kullanıcıysanız Smooth Q3 sizin için daha mantıklı bir tercih. Tabii ki burada fiyat konusu da ön plana çıkmaya başlıyor. Eğer ki Smooth Q3 sizin için fazla bütçeli gelecekse bütçenize uygun olan Smooth X serisine yönelebilirsiniz. Ama şunu unutmayın, X serisinde sadece 2 tane açı var. Q serisi ve daha üstü serilerde 3 tane açı var. Bu da size daha titreşimsiz videolar sağlayacaktır. Gelelim piyasadaki en baba cep telefonu gimbal olma unvanına sahip olan Smooth 5'e. Smooth 5 tamamen profesyonel kullanım için tasarlanmış bir gimbal. Yani cep telefonuyla video çekme konusunda gerçekten artık iyiyseniz ve kullandığınız ekipmanlar artık yavaş yavaş büyümeye başladıysa, mesela telefonunuz için bir lens satın aldıysanız veya haricen başka mikrofonlar, aksesuarlar takmak istiyorsanız Smooth 5 sizin için. Bana gelen soruların başında büyük bir cep telefonu kullanıyorum, bunun için hangi cep telefonu gimbal'ını almalıyım şeklinde oluyor. İşte Smooth 5 300 gramlık taşıma kapasitesiyle piyasadaki neredeyse tüm cep telefonlarını taşıyabilecek seviyede. Bununla beraber sol tarafta yer alan Focus Zoom çarkını kullanarak netliği manuel olarak kontrol edebiliyorsunuz. Bu da size videolarınızda çok daha kontrollü bir çekim sağlıyor. Ayrıca yine zoom'u da kendiniz ayarlayabildiğiniz için vertigo tarzı efektler yaratmak çok daha rahat oluyor. Smooth 5'teki farklılıklardan bir tanesi ikiz dolgu ışığı kullanabiliyor olmanız. Combo paket içerisinde yer alan dolgu ışığını ister üste ister alta takarak dolgu ışığını kullanabiliyorsunuz.
Bununla beraber ikinci bir dolgu ışığını alta veya üste takarak çok daha aydınlık bir ortam elde edebiliyorsunuz. İyi telefon kullananlar, büyük telefon kullananlar ve cep telefonuyla profesyonel videolar çekenler için Smooth 5 mantıklı dedik. Peki kimler için mantıksız? Hemen onu da söyleyelim. Eğer ki uygun fiyatlı bir cep telefonu kullanıyorsanız neredeyse gimbal'ın fiyatı uygun fiyatlı cep telefonu kadar olduğundan Smooth 5 çok mantıklı bir tercih olmayacaktır. Bununla beraber küçük bir telefonunuz varsa veya profesyonel olarak cep telefonu video çekmiyorsanız Smooth 5 yerine Smooth Q3 çok daha mantıklı olacaktır. Bu videomuzda hangi cep telefonu gimbalını satın almalıyım sorusuna birlikte cevap aradık. Bu arada eğer hala aklınızda bazı sorular varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.